Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle arkadaşlar yeniden Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle arkadaşlar hesabıma Pam tatilde aldım arkadaşlar. Çok iyi bir kostüm. Aslında Crow almayı düşünüyordum abi. Crow'un kostümünü alacaktım, beyaz Crow, ama dayanamadım. 51 elması kıydım. 2 elmas kaldı. 51 elması kıydım. 49 elmas gitti abi ya. Ya ne güzel kostüm alacaktım ben şu Crow'a ya. Crow abi, Crow. Zaten her şey max, bir de kostüm olsa çok güzel olurdu dedim. Ama evet abi, ama ne aldım? Ben Pam tatilde aldım. Evet abi. Pam tatilde aldım yani. İşte yani çünkü iyi yani. İyi yani, Pam tatilde iyi yani. İyi bir şey. Evet abi, hemen deneyelim Pam tatilimizi. Günlük adaylarla harita oluşturucular. Evet abi. Devam ediyoruz oyunumuza. Devam ediyoruz. Allah. Hayır, zıplama. Anam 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 abi. Çok güzel harita. Aslında yani o kadar iyi değil de. <clears throat> Neyse. Yani derler yani. Allah'ım neydi günahım Allah. Öldürürsem. Zaten kupa gelmiyor abi. Zaten kupa gelmiyor da yani ben neden seviniyorum ki o kadar? Kupa gelmiyor. Neyse tamam. İşte kupa gelmiyor da ya. Yani abi. Yani abi ben eskilemek için daha güzel bir haritaya ihtiyacınız var. Tabii ben kimim ki? Kimim ben? Ben sadece bir şey diyeceğim. İşte zaten benim IQ çeşidi var ya, çok şey var. Oo! Bu adam var ya, en sevdiğim haritayı yapmış lan. O ama orta artık yok yani, gitti o harita. Artık öyle bir harita yok. Yok öyle bir harita yok. Ama abi şuralara öyle bir şey koymuştu abi, neden? Yani bizim oynadığımız oyunda bu yoktu. Hayır. Çok korkmuştum. <clears throat> Abi şu Mortis var ya, çok şey abi, beleşçi ya. Vallahi beleşçi. <clears throat> Hayır, beleşçi. Beleşçi Spike. Beleşçi. Abicim çok beleşçisin vallahi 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 şey, vallahi yani vallahi şey yani o kadar şeysin ki beleşçi. Gel lan buraya beleşçi. Tüküreceğim yüzüne. Allah Allah. Abi ben var ya şu an burada, ben var ya şu burada şu an ben şu an burada adamları var ya feci şekilde trolleyebilirim. <laughs> Ya, ultimi keşke şuraya atsam. Ultimi oraya atıp var ya oradan ne nick olurdu ama. Güzel olur değil mi? İşte yani işte çok güzel olurdu. Ah, ben öldüremedim. Neyse tamam. Tamam. İşte ama sonuç yani sonuçta benim olacak yani. Evet abi. <clears throat> Evet abi. Yani evet abi, yani iyi oldu. Hayır. Ulti dolmadı. <clears throat> Aa, evet yani evet abi, tamam abi yani iyi ama ulti dol.
Allahu Ekber. Allah'ım neydi günahım. Neyse tamam, ben zaten bu oyunu Pam tatilde iyi denemek için oynuyorum. Pam tatilde iyi denemek için. <clears throat> Ya ben vallahi öldürürüm ki bu adamı yani ben. Oo! Abi. <clears throat> Abi vallahi adam beni çok şey yaptı. Abi vallahi ya. Abi vallahi çok şey yaptı. Adam şu an beni var ya. Evet abi bir dakika. Bir dakika diyecektim de şu an acaba size ses geliyor mu onu bile bilmiyorum. Yani şu an size ses geliyor mu onu bile bilmiyorum yani bakın. Hem tatilde. <clears throat> Yani evet abi. Yani evet abi şuna bakın. Ve buna bakın. Şuna bakın. Çok iyi. O kadar iyi ki. Ötüyor kuşlar. Ne oldu kuşlar? Kuşlar sevgi mi istiyorsunuz? Ben sizi seveceğim videodan sonra benim minişlerim. Evet arkadaşlar kuşlar şu an çok pis ötüyor. <laughs> Duyuyor musunuz bilmiyorum. Hadi şu an benim sesim bile geliyor mu onu bilmiyorum. Onu bile bilmiyorum. Evet abi hemen dinleyelim şu Pam tatili. Abi çok ya kaybettim. Abi adam yok. Of! Çok kötü harita. Harita o kadar kötü ki, o kadar şey ki. Evet abi bir dakika bekleyin. Diğer hesaba geçeceğim. Evet arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Benim haritalarımı test ediyoruz. Evet abi. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Benim haritalarımı test ediyoruz. Evet abi. Hem neyi test ettik? Pembe tatilde ve benim haritalarımı test edeceğiz. Benim harita. Evet benim harita. Lan abi basıyorum. Evet tamam. Süper. Bir de var ha benim bir de ne tek hesaplaşma haritam var. Biliyor musunuz abi nük. Abi benim o tek hesaplaşma haritası var. Nük. Evet abi. Evet abi. Alaska'ya baskın. Evet, evet abi burada bekliyorsunuz. Böyle pa ateş ediyorsunuz saklanıyorsunuz. Ediyorsun. Ateş ediyorsun saklanıyorsun. Vuruyorsun kaçıyorsun. Evet abi. Yani evet abi vuruyorsun kaçıyorsun. Vuruyorsun kaçıyorsun. Yani tam böyle bir harita yani. Tam böyle yürü vuruyorsun kaçıyorsun. Evet abi. Hop gol mi gol. Süper. <clears throat> Evet abi. Hadi zaten yani ben zaten haritaları çok incelesim yok yani. Çok şey incelemeyeceğim haritaları. Evet abi. Hesaplaşma haritasını en son şey yapacağız. Bu arada şimdi ben belki bu haritayı şey yaparsam yani belki bu haritayı gösterirsem biraz şey olur yani cenabet. <laughs> Belki biraz şey olur yani. Belki biraz yani ne desem yani. <clears throat> Evet abi bir dakika. Evet abi. Yani evet abi bekleyin bir dakika. <clears throat> Evet abi. <clears throat> Yani evet abi. Yani abi evet. Yani evet abi. Yani. <clears throat> Evet biraz şey oldu. <clears throat> Abi harita ters ya. <clears throat> Ya abi. Yani abi evet tamam da yani ben ters yapmışım. Abi harita nasıl ters olabilir? Yani bana göre düzdü yani. Yani şu an var ya. Abi şu an var ya bu harita bana göre düz. Yani çok şey yani tam bir düz. Ama YBC yazmıştım ben buraya. O ne oldu? O ne oldu? Ya abi ama bu harita şimdi nasıl günün şeyi olur ki? Ama bu harita şimdi günün en iyi haritası nasıl olur? Ya hayır ya. Hop bir oradan bir buradan. Yani evet abi. Evet abi. Abi az önce bir şey oldu lan. Az önce vallahi bir şey oldu. Şu an az önce çok çok bir şey oldu. Çok bir şey oldu. Az önce var ya sanki bu oyun kastı, lag oldu gibi. Oha lan oyun şey oldu sanki. Gitti şeyler gitti. Hayır ya. Bir bug oldu sanki yani. Siz de gördünüz mü yani? Yoksa bana mı oluyor? Neyse tamam. Evet abi. En iyi haritalarımdan bir tanesi. Kaktüs ormanı. Wow. Wow. Kaktüs ormanı. Kaktüs ormanı. Kaktüs ormanı. Ormanı ormanı. Ormanı. Kaktüs ormanı. Aslında bu arada biraz şey. Yani kötü. Yani aslında benim bütün haritalarım kötü olabilir ama yani en azından emek var. Yani evet abi. Yani evet abi. Yani en azından emek var değil mi? Yani işte emek var en azından yani. İşte en azından emek var. Bakın. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Emek var bu haritada. Bu harita kötü diyenlerin ağzını burnunu kırarım. Vay. İntikam. Evet abi. Çok iyi. Evet yani o kadar ki. O kadar ki. Oh, come on yeah. Oh, come on, come on, come on, come on, oh yeah, come on, come on, come on yeah. Evet abi. Evet abi yani. Evet abi yani ben şimdi bunu hop yapsam 756 vurdu ya. Bari keşke bir can kalışı olsaymış. Zaten öyle bir şeyin olması imkansız değil ama böyle. Evet abi. <clears throat> Evet abi. Şimdi sizinle ne yapacağız? Benim haritamı deneyeceğiz. <clears throat> Benim en sevdiğim haritalardan bir tanesi. TRTH. Evet abi. Evet abi. Diğer telefon yani şu an var ya ben de diğer telefonla Zula oynuyorum. <laughs> Diğer telefonla Zulama bile oynuyorum. İşte yani çok garip bir şey yani. Buradan Brawl Stars diğer telefonla Zulama bile yani. Bunlar düşman mıdır nedir abi? Çok şey düşman değil. Yani çok düşman bir şey.
Kan Savaş 2. 2. Zaten 2 olması lazım. Hücum. Hepsi benim. Hepsi benim. Bunların hepsi benim. Aa, hayır. Düşman geliyor. Oha lan. Oha. Hayır. Öldüm. Bari bir şey şansımı deneyeyim. Hop. Oha. Abi şu Poco var ya çok. Ya çıkma oyundan abi. Evet abi, izin gerekli diyor. Hemen bas şuna. Bir yani evet abi. Yine bir yandan Zula Mobile oynuyorum. İşte Zula Mobile oynuyorum. Zaten ben diğer telefondan bir yandan Zula Mobile oynuyorum. Bir yandan PES oynuyorum. Bir yandan Rise of Kingdoms oynuyorum. İşte hepsi bir şey yani. İşte öyle. Play Games misafir değil. Play Games giriş yapılıyor. <clears throat> Evet. Evet abi. Bugün ne yapacağız? İşimiz bitti yani, bugün yapacak bir şey yok yani. Evet arkadaşlar. Bugün sizinle videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün sizinle videomuzun sonuna geliyoruz. Evet abi, bugün sizinle videomuzun sonuna geliyoruz. Sizi seviyorum arkadaşlar. Yani daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten 3 abone düştü. Zaten daha fazla abone olmasını beklemiyorum. 15'e düşer, 0'a mı 15'e mi düşer, 0'a mı düşer, 0'a düşse zaten yani video çekmeyin ne anlamı var? Gitti abi, 3 abone gitti. Neyse tamam, giderlerse gitsinler ya. Sanki çok ihtiyacım var, giderlerse gitsinler. Bana ne ya. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Daha fazla videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın. Evet abi. Eğer bu videoya like atarsanız daha fazla video gelir. Ve daha çok video çekmiş olurum. Evet. Hatta abi benim oynamadığım bir oyun varsa burada, yani zaten var kesinlikle. Hep aynı oyunların videolarını çekiyorum ya. Bana bir yorumları oyun yazın diyorum da yorum gelmiyor. Yani o kadar kötü kanal ki yorum gelmiyor abi. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.